Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, ta kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, ta kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu his tarif edilmezmiş. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu his tarif edilmezmiş. Var mı yok mu sezilmezmiş, benim gibi, benim gibi. Var mı yok mu sezilmezmiş, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi.